Muş Ovası'nda çiftçiler şeker pancarı ekimi için tarlaya indi. bin yüz çiftçi yaklaşık elli bin dekar alanda şeker pancarı tohumlarını toprakla buluşturmaya başladı. Şeker pancarının ekonomiye katkısı ise bir milyar lirayı bulması hedefleniyor.
Muş Ovası'nda çiftçiler şeker pancarı ekimi için tarlaya indi. Muş'un en büyük geçim kaynakları arasında yer alan şeker pancarı ekimi için tarlaya inen bin yüz çiftçi yaklaşık elli bin dekar alanda şeker pancarı tohumlarını toprakla buluşturmaya başladı.
Isınmasıyla pancar ekimine başladık. Yaklaşık beş yüz dekar bir yer ekiyoruz. Geçen yıl iki yüz dönüm ekmiştik. Bu sene daha çoğalttık. Fabrika bize gübre veriyor, tohum veriyor, işte avans veriyor. Yani yardımcı oluyor, yardımcı oluyor yani fabrika bize. Bizim işimiz de bu. Ne yapacak başka işimiz yok. Mecbur bu işi yapacağız biz. Geçimimizi bu işle sağlıyoruz biz. Mecbur bu işi yapacağız. Başka bir mesleğimiz yok bizim. Geçen yıl dört yüz yirmi idi taban fiyat. Bu sene bin lira altı yüz doksan yani prim. Yani bin yüz lira işte. Ee, İnşallah fiyat biraz daha yükselir. Yani bu maliyetlere göre bizi kurtarmıyor bin yüz lira.
Muş Ovası'nda çiftçilerin en büyük geçim kaynakları arasında yer alan şeker pancarı, çiftçiye hem geçim kaynağı oluyor hem de kent ekonomisine katkı sağlıyor. Havaların ısınmasıyla tarlaya inen çiftçiler yağışlara yakalanmamak için mesaiye başladı. elli bin dekar alanda ekime hazırlanan çiftçiler tek geçim kaynakları olan pancardan tatlı bir getiri bekliyor.
Bu sene yaklaşık net işleyeceğimiz pancar üç yüz bin ton pancar bandında bir pancar beklentimiz var. Yaklaşık kırk iki bin ton şeker elde etmeyi planlıyoruz. Yaklaşık on bin tonla yakında bir melasımız yeniden üretmeyi planlıyoruz. Bununla beraber yetmiş bin ile yetmiş beş bin bandında da bir küspe oluşmasını bekliyoruz. Bu sene Muş ekonomisine çok ciddi manada, yani geçen seneki ekonomimizin dört beş katı kadar bir ekonomi döngü oluşacak. dört yüz elli milyon bandında gibi para çiftçinin cebine girmiş olacak. Muş ekonomisine bir katkısı olacak.
Muş Ovası'nda üretilen şeker pancarının ekonomiye katkısı ise bir milyar lirayı bulması hedefleniyor.
Ne diyorsun ya?